Merhaba arkadaşlar. Şu anda elimde bulundurduğum model yeni çıkan General Mobile Discovery modeli. Bunun şimdi size kutu açılımını yapacağım. İlk önce size kutunun dışındaki detayları göstereceğim. Sonra kutu içerisindeki çıkan malzemeleri tanıtacağım. İlk önce şurada yazanları okuyalım. Telefonumuz çift sim kart desteğine sahip. Android dört iki versiyonu ile geliyor. bir iki gigahertz quad core, yani dört çekirdekli işlemciye sahip. bir gigabayt RAM'e sahip. dört yedi inç I P S ekrana sahip. Bu üç yüz on iki P P I değerinde H D bir ekran. Dokunmatik ekran olduğu yazıyor. sekiz megapiksellik arka flashlı, iki megapiksellik de ön kamerası bulunduğunu söylüyor. Bluetooth dört sıfır, Wi-Fi sekiz yüz iki nokta on biri destekliyor. dört gigabayt hafızası gözüküyor. Ama fakat bize kullandırılabilen iki gigabayt var. Ama bu hafıza kartıyla uygulama yüklenebilmesi sayesinde bu sorunu ortadan kaldırıyor. bin sekiz yüz elli mina-, bin sekiz yüz miliamper bataryası var. G P R S var ve D T S Sound özelliği bulunmakta. İşte bu ürünü Türkiye'ye Telpa getiriyor. Hemen şöyle size, evet, şöyle açalım. Telefonumuz burada. Telefon çok şık ve çok ince. Yani size anlatamam o hazzı. Şöyle açalım. Data kablosu. Kaliteli bir şarj ucu. Yani ben beğendim. Çok malzemesi, kalitesi sağlam hissini veriyor. Bir şey değil. Kulaklık uçları ve kaliteli bir kulak içi kulaklık çıkıyor kutu içerisinden. Ben beğendim. Garanti belgesi. Telpa garantili ve kullanım kılavuzu ile geliyor. Kutu içeri bu kadar. Telefonu da genel incelemesi, incelemesinde bir sonraki incelememde yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.